Uyumlu, ufak tefek farkları var.
Hı hı. Bugün bize güzel bir krem vereceksiniz.
Evet, bugün kış geliyor.
Kış için, e, kışın içinde rüzgar sert esiyor, kış güneşi, e, kışın cilt pul pul oluyor, kuruyor.
Rüzgar sert esiyor.
Nasıl bir krem veriyorsunuz? Bunu kendiniz yapıyorsunuz sanırım.
Tabii bakın ben şimdi yaşımı söylemiyorum, otuz üç daha.
<laughs>
Ben hayatımda hiç başka krem kullanmam.
Hı hı.
Sedir yağlı krem kullanırım. Sedir yağı bir mucizedir.
Şimdi burada yapacaksınız değil mi bu kremi?
Tabii yapıyorum.
Peki e, ne, ne işe yarıyor bu krem?
Bakın tabii sedir yağı, bakın şimdi Ebru Hanım.
Yapmaya başlayalım isterseniz.
Sedir yağı dediğimiz bu yağ e, şu anda Sibirya tunduralarında beş bin yıl yaşayan bir ağacın kozalağı. beş yüz yıldan önce bunu kesemiyorsunuz.
Hı hı.
Buna büyülü ağaç denir, gizli ağaç denir. Hem Çinlerde, Türklerde, Ruslarda, kadim Türk tarihinde bunun keşke bir sedire elinizi değin, konuşun. Benim sedirlerim vardır. Hep yani üzerimiz hep bunlarla doludur.
Hı hı.
Bu sedir yağında omega üç, omega altı, omega dokuz bütün vitamin ve mineraller var bir kere.
Ha. Çok yararlı.
Tabii. Şimdi bir kere hemen bu sedir yağımızdan tabii ki önce bir tabii vazelinimiz var. Herkesin evinde bir vazelini vardır.
Hı hı.
Ben buradan şöyle alayım. Tabii biz bunların hepsini ürettik ama burada şöyle insanımız evinde bunu yapabilmesi için vazelini koyduk bakın buraya.
Hı hı. Bir kaşık vazelin.
Hemen bunu koyduğunuzda yine beş gram sedir yağımızı koyuyoruz.
Hı hı.
Yani bunun ana maddesi bu, sedir yağı.
Hı hı.
Yani omega üçü biraz sonra anlatacağız. İçindeki o e, yağ asitleri. Yani bedenimize hem kalp, damar, göz, sinir, gelişim bozukluğu olan çocuklar, Alzheimer, e, yani unutkanlık, demans, yaşlanma.
Hı hı.
Biz yaşlanma sözünü kullanmıyoruz. Yaş alma diyoruz.
Kullanmıyoruz. Yaş alma.
Yaş alma diyoruz. Ve bunun yanına gördüğünüz gibi burada bir badem yağı. Biliyorsunuz bademde çok önemli etken maddeler var.
Badem yağı.
Yine beş gram bir badem yağı koyuyoruz.
Sedir yağı, vazelin, badem yağı, menekşe yağı.
Evet. Bir de menekşe. Niye koyuyoruz menekşe? Uyarıcı etkisi var, yakıcı etkisi var.
Uyarıcı.
Bir de çok güzel kokusu var. Hani insanların psikolojilerinin de düzelmesi lazım.
Rahatlatıyor.
beş gram da bunu koyduğunuzda bakın bunun içine biz bir de çok önemli bu kaya tuzumuzu, yani Himalaya deniliyor.
Hı hı.
Nedense yasaklanmış Himalaya sözü kullanmak çok ilginçtir. Bu birileri oturuyor bir yerlerde bir yasaklar koyuyorlar ama şimdi biz buradan da yine beş gram kadar alıp buraya koyuyoruz bunun içine.
Hı hı.
Bunu da alkali suyumuz var. Biz getirdik. on alkali su şu anda bu.
Hı hı.
Bunu bunda eritiyoruz.
Niye bunu da eritiyoruz? Bunu da anlatacağız biraz sonra. Biliyorsunuz kaya tuzu biziz.
Hı hı.
Tuz çok önemli. Bu eriyene kadar da şimdi e, burada bir kıvam var. Bu devam edecek. Ama biz bir tuzu anlatalım bu ara. Şimdi evet, tuz çok önemli.
Tamam, tuzu hemen bir geçelim, reklama geçeceğiz.
Evet, tuz seksen dört mineral. Şimdi ana rahmindeki plazmada bu tuz var. Ama rafine tuz değil. seksen üçü atılmış, biri kalmış değil. İnşallah ben inanıyorum. Biraz sonra ekmeği anlatacağız biz. Sayın Başbakanımız koydu.
Hı hı.
Neden ekmek yemeğini? Ben bunu her zaman anlatıyorum. sekiz sene ön.
Benim yediğim ekmekten var burada.
Evet, üzüm çekirdekli ve şeyli, çok güzel, kepekli.
Ben bunu yiyorum. Tam buğday, organik.
Tam buğday ekmeği çok güzel. Ee, Büyükşehir Belediye'miz şu an taş fırında bunu yaptırıyor ve Sivas'ta özel olarak getiriyor. Şimdi bu tuzumuz.
Tuzlu. Hı hı.
Bakın, tuz biziz. Terimiz tuz, sidiğimiz tuz, kanımız tuz. Ama yani tuz derken içindeki mineraller biziz yani. Sodyum, magnezyum, çinko, demir, fosfat, selenyum, içinde her şey var. Biz varız bunun içinde.
Hı hı.
Eskiden tuz çok önemliydi. Tuz ekmek ikram edilir. Gidin mesela Sayın Başbakanımız gitti uzak doğu bölgelerine gittiğinde tuz ekmek mübarek şeylerdir bunlar.
Hı hı.
Bunların üstüne yemin edilir mesela. Mesela bunlar çok önemli. Evde insanlar sıkıntıya düştüğünde e, tuz yakılır. Mesela büyü çözmede bir kültürlerde Kızılderililerde ateşin üstüne atılır. Çok önemlidir bunlar.
Hı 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 hı.
Yani bunlar tuz aslında nedir biliyor musunuz? Ustur. Us da akıldır. Akıllı insanın aklının olabilmesi için tuzu kullanması lazım. Bu çok önemli bir kültür.
Ama ölçüsünde.
Ama tabii ölçüsünde.
Ve doğru tuz.
Tabii doğru tuz kesinlikle. Ama bu ölçüsünde deyince hani e, diyorlar ki işte Türkiye'de on beş gram kullanılıyor. E, beş grammış. Hayır, beş gram değil. Tuz yani mineral almazsanız eksik çıkarsınız, saçınız dökülür, cildiniz bozulur Ebru Hanım. Bunları hangi ilim, hangi bilim söylüyor?
Hı hı hı.
Yani tuzdaki olan mineral başka ne de var? Yok başka bir şeyde. Bulamazsınız. Hele Himalaya gibi tuzlar, Çankırı tuzlamız, Sivas tuzlamız var bizim. İşte Nahçıvan'da tuz dağlarımız var. sekiz yüz elli milyon yıllık bir kültür var bunun içinde. Çok önemli.
Tabii tuz önemli, çok da değerli.
Yani bu e, eridi.
Eridi mi şu an tuz?
Bunu da alıyoruz.
Kremimizi, ha, kremin içine koyuyoruz onu.
Evet, kremin içine de koyuyoruz. Çünkü ben her gün sabah kalk yatarken gözüme iki damla tuzlu su.
Mineralli su damlatırım, yüzüme sürerim, burnuma damlatırım.
Hı hı. Çok güzel.
Biraz sonra sinüzit ve kış hastalıklarında tuzu yine anlatacağız. Bakın şimdi bunu aldınız.
Şimdi vazelin, sedir yağı, menekşe yağı, badem yağı ve tuz koyduk.
Evet. Bunu bir karıştırın. Bu, bu donacak biraz sonra. Çok güzel bir krem olacak. Biraz sonra bunu sizin üzerinizde çok güzel bir uygulayacağız.
Deneyeceğiz. <laughs>
Pamuk gibi cildinizi olacağını göreceksiniz.
Hı hı. Harika.
İşte evet.
Müthiş bir krem. Kış için çok özel bir krem hazırlıyor e, sevgili Ahmet Maranki. Şimdi küçük bir ara veriyoruz. Aradan sonra ekmeği anlatacaksınız.
Evet.
Ekmeği konuşacağız.
Tuzu konuşacağız yine.
Tuzu yine konuşuruz. Burada turplar var, narlar var.
Evet.
Onlarla ilgili yine e, bilgiler vereceksiniz.
Evet.
Bir de kış için gargara.
Bir de kış için e, gargara yapacağız.
Boğaz enfeksiyonlarına karşı, öksürüğe karşı özel bir gargara tarifi.
Çocuklarımız öksürüyor tabii tabii. Çok basit. Çok basit. Evinizde olan
Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Küçücük bir ara, hemen geliyoruz.